Merhaba arkadaşlar, 17 Mart Cuma iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 22'de Hollanda Eredivisie'de Volendam'la Sittard karşı karşıya geliyor. Volendam'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Emmen'i 3-1 yenmiş, Nijmegen'e 3-0 mağlup olmuştu. Vitesse 2-0 yenmiş, Twente'ye 3-0 kaybetmiş ve AZ Alkmaar'la 1-1 berabere kalmıştı Volendam. Sittard'ın son 5 maçına baktığımızda Twente 3-0 kaybedip Utrecht'i 2-1 yenmişti. Feyenoord'a 4-2, Waalwijk'e 3-1 mağlup olmuş ve Emmen'i 1-0 mağlup etmeyi başarmıştı Sittard. Volendam'la Sittard arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 20'de Türkiye Süper Ligi'nde Konyaspor'la Galatasaray karşı karşıya geliyor. Konyaspor'un son 5 maçına baktığımızda Giresunspor'la golsüz berabere kalmış. Fenerbahçe'ye 4-0, İstanbulspor'a 1-0, Başakşehir'e 2-0 ve Ankaragücü'ne 1-0 mağlup olmuştu Konyaspor. Galatasaray'ın son 5 maçına baktığımızda Kasımpaşa'yı 1-0, Gaziantep'i 3-0, Trabzonspor'u 2-1, Ümraniyespor'u 3-2 ve Giresunspor'u 4-0 mağlup etmişti Galatasaray. Konyaspor'la Galatasaray arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.